Aziz milletimiz, bugün Türkiye'mizi umut dolu yarınlara taşımak için bir aradayız.
Asil milletimizin hakkı olan güçlü ve mutlu bir Türkiye için.
Milletin Meclisi'nin yeniden milletin sesi ve güvencesi olduğu,
etkin denetim ve yetkin kurumlarla devletin güçlü olduğu bir Türkiye için bir aradayız.
Mahkemelerin hakkın ve haklının yanında olduğu,
demokrasinin tam ve kamil uygulandığı adil bir Türkiye için hep birlikteyiz.
Basının tarafsız, yönetimin şeffaf ve tertemiz olduğu,
tüm çocukların sağlıklı, kadınların güven içinde yaşadığı,
gençlerin mülakatla değil, liyakatle iş bulduğu huzurlu bir Türkiye için hep birlikteyiz.
Üreten, ürettikçe kazanan,
esnafımız, işçimiz ve çiftçimizle
refah içinde yaşayan emeklilerimiz,
nefes alan engellerimizle zengin bir Türkiye için.
Tüm canlıların saygıyla,
ormanların sevgiyle korunduğu, bereket dolu bir Türkiye için.
Ve 84 milyon olarak gurur duyacağımız bir Türkiye'yi milletin evinde, Türk milletiyle birlikte yönetmek için bugün burada omuz omuzayız. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem milletimize armağan olsun.